Napoli'den yetmiş beş milyon euro bonservisle Galatasaray'a transfer olan Victor Osimhen ile ilgili çarpıcı bir transfer iddiası ortaya atıldı. Sarı kırmızılı taraftarlar şaşkına uğrayacak, O S I M H E N Galatasaray'a veda ediyor. Gazeteci Osman Şener, Osimhen transferi ile ilgili bomba bir iddiayı gündeme getirdi. Şener, Osimhen'in devre arasında ya da en geç sezon sonunda gideceğini ileri sürdü. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in başarılı transfer politikasına değinen Şener, Başkan, Dursun Özbek, büyük düşünerek Icardi, Batshuayi varken Osimhen'i de kiralık olarak kadroya kattı. Bunu hangi başkan yapabilir? Hiçbiri. Sezon başı Napoli ile resmen savaşarak yetmiş beş milyon euro karşılığında Nijeryalı futbolcunun bonservisini aldı. Kıyametler koptu, nasıl Galatasaray bu paraları verip bonservisini alırmış? Sadece Galatasaraylılar değil, ülkede futbolla ilgilenen herkes bu eleştiriyi yaptı. Dedi, Liverpool'u tek başına burada dövdü. Osimhen'in başarılı performansına değinen gazeteci, şimdi geldiğimiz noktaya bakın. Barcelona soruyor, Osimhen'i kaça satarsınız, diye. Real Madrid, Bayern Münih, Manchester United gibi takımların hepsinin gözü Osimhen'in üzerinde. Ben eminim Osimhen, Liverpool'u tek başına burada dövdü. Nijerya milli takımına gitti, resital sunarak üç gol attı. Bütün Avrupa televizyonları onun attığı golleri ve oynadığı futbolu gösteriyor. İfadelerini kullandı, ara transferde ya da en geç sezon sonu gidiyor. Osimhen'in devre arası ya da en geç sezon sonu Galatasaray'dan ayrılacağını öne süren Şener, sözlerini şu şekilde bitirdi. Büyük bir ihtimalle devre arası olmazsa sezon sonu en az yüz yetmiş beş ya da iki yüz milyon euroya bu çocuk gidecek, hiçbir kuvvette onu burada tutamaz. Bu alışverişten kulüp yüz milyon euro para kazanacak. Aynı şekilde Singo'ya otuz milyon euro bonservis ödeyerek transfer ettiler. Devre arası ya da sezon sonu Galatasaray'dan ayrılıyor, şimdi kendisine altmış milyon euroluk teklifler geliyor. Barış Alper Arabistan'dan isteniyor. Düşünebiliyor musunuz başkanın vizyonunu? Tamam, dediği an kasaya üç yüz milyon euro girecek.